Hoş geldiniz. Bugün bir Alman masalıyla birlikteyiz. Masalımızın ismi Rüzgârlı Masal. Bir zamanlar Poyraz, Lodos, Fırtına ve Kasırga, bütün rüzgarlar hep birlikte yaşarlarmış. Evleri Kaf Dağı'nın ardındaki denizlerin ortasında gözden uzak ufak bir adacıktaymış. Bu ada o kadar uzaktaymış ki kuşlar bile ulaşamazmış oraya. O yıllarda insanoğlu rüzgarları tanımazmış. Bu nedenle denizlerde yelkenlilerle değil, kürekli gemilerle yolculuk yaparlarmış. Ama uzak ülkelerden mücevherat, baharat, ipek gibi pahalı mal taşıyan birkaç denizci rüzgarların varlığını haber almışlar. Bir yolunu bulup onları yakalamayı ve gemileri yürütmede kullanmayı planlamışlar. Özgür rüzgarların kendi istekleriyle böyle bir teklifi kabul etmeyeceklerini düşündükleri için bir oyuna başvurmayı tasarlamışlar. Gemilerine en güzel yiyecekleri, en sevilen içecekleri, en değerli mücevherleri yükleyip rüzgarların yaşadıklarını duydukları adaya doğru ilerlemişler. Adaya varabilmek için 70 gün ve 70 gece kürek çekmeleri gerekmiş. Sahilde ılık nisan rüzgarları açık sarı renk giysileriyle oyunlar oynuyormuş. Biraz ötede Lodos, sert yaz rüzgarlarıyla yarış ediyor, Poyraz, kar renkli kaftanı olan kış fırtınasıyla güreş tutuyormuş. Tüccarlar hemen gemiden karaya çıkmışlar. Rüzgarların yaşlılarına hediyelerini sunmuşlar. Bütün rüzgar ailesini ziyafet için gemiye davet etmişler. Rüzgarlar seve seve çıkmışlar gemiye. Kocaman salonlarda hazırlanan ziyafet sofrası gözleri kamaştırıyormuş. Yaşlılar yer içer, sohbet ederken genç rüzgarlar kıvrak müziğe uyarak dans ediyorlarmış. Zamanın nasıl çabuk geçtiğini kimse fark etmemiş. Gemicilerse bu sırada rüzgarlara sezdirmeden demir alıp açık denize doğru ilerlemişler. Ertesi sabah rüzgarlar kendilerine geldiklerinde açık denizin ortasında, adalarından çok uzakta ve bilmedikleri bir yerde olduklarını görmüşler. Çok öfkelenmişler. Kandırıldıklarını anlamışlar. Gemicilerin gösterdikleri güler yüzün ardında hain bir tuzak olmasını bağışlamamışlar. Hep birlikte esmeye başlamışlar. Öfkeleri gemi parçalara ayrılıp denize gömüldüğünde bile geçmemiş.
Daha sonra rüzgarlar adalarını aramaya başlamışlar. Bir zamanlar mutlu bir şekilde yaşadıkları, bencil gemiciler tarafından kaçırıldıkları adalarını aramayı o günden bugüne sürdürüyorlar. Hala estiklerine göre demek ki aradan onca zaman geçmesine karşın bulamadılar. Öfkeleri geçmediği için de o günden bugüne arada bir hırçınlaşıp denizlerde fırtınalar yaratıyorlar.